Evet.
Bak bin dokuz yüz doksan dokuz Leonid Kuçma. Bundan sonra bin dokuz yüz doksan dokuz, dikkat edin tarihe. doksan dokuzdan sonra Yushchenko geldi. Yushchenko tamamen Amerikan yanlısı bir, <clears throat> Avrupa yanlısı bir lider. Yanukovych ondan sonra geldi. Arada sizin söylediğiniz var.
Hı hı.
En son Zelenskiy geldi. Aslında burada, burada Rusya ile Amerika kavgası Kuçma'dan sonra başladı. Rejimde Rus yanlısı mı olacak, Avrupa yanlısı mı olacak? Ukrayna bölünecek mi, tek parça mı kalacak?
Hı. Ya da Gorbaçov'dan sonra başladı.
Ya oraya kadar da götürmek mümkün ama Ukrayna'ya konumuz şimdi. Şimdi burada e, bakın hep o Amerikan yanlısı, Batı yanlısı, Avrupa yanlısı e, liderler hep orada okumuşlar, Amerika'da okumuşlar, Avrupa'da eğitim görmüşler ve salı verilmişler. Yani bir taraftan Amerika tarafından, Avrupa tarafından dönemde, o dönem, geçmiş dönemde eğitilen, donatılan ve bir şekilde doktrine edilen liderler Ukrayna'nın başına kasıtlı getirildi. İş ciddiye nerede bindi? Yanukovych geçince başa iş ciddiye bindi. Hemen o tarihlerde iki bin dört Portakal Devrimi diyorum ben o tarihteki devrime.
Hı hı.
Şimdi o turuncu devrim, Portakal Devrimi diye bir devrim uydurdular.
Turuncu devrimler.
Kimleri kullandılar biliyor musunuz? Sizin söylediğiniz işte hükümet dışı kuruluşlar, sivil toplum örgütleri, üniversite dernekleri, üniversite öğrencileri, bir gençlik doksan birden sonra Avrupa'nın, Amerika'nın o kendi kimlik ve demokrasi mantığını enjekte ettiler. Ukrayna kimliğini kaybetti. Ukrayna dil kendisi kurgulamaya çalışıyordu. Onu da yapamadı. Dolayısıyla Rusya ile Amerika arasında bir rejim kavgası başladı. İşte kullanılan aparatlar her ülkede aynı. Gençlik, gençler. Onlara aktarılan bazı kendi kodlarına uygun olmayan dıştan gelen kültürel bir takım mızraklarla yerle yeksan edildi. Onlar da bu gazda meydanlara çıktılar. Hatta adı meydandır biliyorsunuz. Meydan operasyonları başladı. Çadırlar kuruldu. Bedava yemekler dağıtıldı. Bedava bir takım giysiler dağıtıldı. Üniformaya benzer. Ve bir takım batı yanlısı sloganlar atılmaya başladı. Bunun hepsinin altında demokrasi vardı. Değil mi? Gezi bir şey hatırlatıyor mu size? Bilmiyorum.
Oraya geleceğiz.
Konuştuk.
Dur. Orada bırak hocam.
Yani meydan meselesi o Soros dediğimiz açık toplum, Open Society, açık toplum kuruluşu bütün dünyada çökertilecek rejimlerin bütçesini sağlar. Darbelerin finansörüdür. Ukrayna'da yapılan da budur finansal açıdan.
Şimdi hocam.
O arada ne oldu biliyor musunuz? Hemen Donbas başladı. Bakın eş zamanlıydı.
Tam oraya geleceğim. Şimdi ben söyleyeyim, oradan devam et.
Hikaye böyle çok derin aslında.
Rusya Donbass'a elini soktu değil mi? Orada birkaç yere elini soktu.
Tabii.
Öncesinden oralarda bir şeyler yaptı.
Green Man dedikleri yeşil adamlar girdi. Hepsi özel kuvvet biliyorsunuz bunların.
Çukur Hendek olaylarını hatırlıyorsunuz değil mi?
Ya bakın nasıl bağlantı var değil mi?
Donbas Çukur Hendek olayları.
Hmm.
Cizre.
Orada defakto bir durum oluşturmak. Türk bayrağını indirip yerine terör örgütünün paçavrasını dikmek.
Kobani dedikleri bölge. Yüksekova'da Serhildan oldu.
Serhildan işte. E, ve e, e biz şey yaptık. E, ne yaptık? Referandum yaptık. Tamam mı? Alelacele, e, sonuçları belli olmayan ve biz Suriye'ye katılıyoruz. Ne bileyim bilmem nereye katılıyoruz. Bak bunu deni yapacaklardı. Şimdi oraya ayrı geleceğim hocam. Şimdi şuraya kadar hepimiz anladık değil mi? iki bin on üçün sonu on dördün başında Ukrayna'da Soros'un ve Ukrayna içindeki Soros çocuklarının katkısıyla, birlikleriyle Ukrayna'da bir takım sermayenin, bir takım iş adamlarının, bir takım sözüm ona derneklerin, S T K'ların desteğiyle, oligarkların desteğiyle içeride bir karışıklık oluşturuldu.
Oligarkların desteğiyle.
Hı hı. Buna da onur devrimi dediler ve o günün Cumhurbaşkanı Viktor Yanukoviç'i devirdiler. İşte arada Poroshenko var.
Batı yanlısı
Zelenski'ye gelen, e, yani Zelenskiy yönetimine gelen sürecin taşlarını döşediler. Zelenski'yi iktidara getirdiler. Rusya ile savaştırttılar. Birkaç e, bölgesi, şehri e, elinden gitti. Kırım elinden gitti. Amerika'da geldi, madenlerini elinden aldı, limanlarını elinden aldı.
asıl giden şey o.
Ve Ukrayna'da halk eminim şu anda bin pişmandır.
Hemen evet. Bir ilave. Foreign Affairs'ın son e, şeyi, başlığı Putin'in Ukrayna'sı.
Evet. İşte orada ekopolitiği ikili düşünmen lazım.
Bitti. Yani
Gorbaçov mu, işte Putin mi, Rusya, Rusya'nın başında kim var, Ukrayna'nın başında kim olmalı? O ekopolitik eşanlı çalışmalı.
muhakkak. Şimdi Foreign Affairs düne kadar ne yazıyordu? Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, Ukrayna'ya sonsuz destek, koşulsuz destek, Ukrayna'nın işte Avrupa'ya entegrasyonu, beyaz ırk. Çok uygun, çok yakışıyor Avrupalı kimliğine. Ne oldu? Polonya'ya gittiler. beş milyon Ukraynalı şu anda Avrupa'nın doğusunda mülteci konumunda.
Hı hı.
üç yıl dolsun hepsi gidecek. Harita varsa oradan da göstereyim.
Haritadan önce şu Zelenski'yi bir verin. <clears throat>
Dedim ya hikaye, bakın. on milyon yok şu anda Ukrayna'da. beş milyonu yer değiştirdi içeride. O beş milyonu Avrupa'da ya da başka yerde.
Dur. Hocam şimdi çıksa dese ki, evet.
Kim yaptı bunları? Kim yaptı yani? Hangi planı devreye soktular Ukrayna ile ilgili?
Şimdi çıksa dese ki ya böyle böyle anlaşmamıştık.
O çok acayip bir fotoğraf.
Ülkesine geri dönemez. Ya beni sattınız hani şöyleydi böyleydi. Hiçbir şey yapamaz. Şu anda yapabileceği, arzu ettiği tek şey bana güvenilir bir ülkede Bu neresi artık? Türkiye mi? Amerika mı? Almanya mı? Japonya mı? Bana güvenilir bir ülkede. Çoluğumu çocuğumu alayım, bana bir orada güzel bir ev verin.
Hmm. Hmm.
Kimseye ilişmeyeyim.
Sen öyle mi gördün?
Hayatımın geri kalan kısmını tamamlayayım diyor.
Ben ben masaya dönme gayreti olarak gördüm.
O bak şöyle, şimdi ben onu söyleyeyim.
Bak Suudi Arabistan'da kim yok?
Suudi Arabistan'da e, herkes orada.
Kimse yok. Sadece Rusya ile Amerika var.
Hayır, savaş savaşı Amerika ile Rusya yaptı.
Evet ama
Bu vekalet, vekaleten yürüttü. Bu ta, ta, taşeron bu.
tamam. Ne?
İş aldı. Kim savaştıysa Yusuf Dinç masaya barışmak için o oturur.
Ben sana farklı bir bakış açısı getireyim. Ee, Suudi Arabistan'daki masada Biden'la iş tutan kimse yok.
Evet.
Hiçbir Avrupalı yok. Zelenskiy yok. Ee, Suudi Arabistan'daki masaya oturabilecek bir kişi var. O da Cumhurbaşkanı. Biden'la iş tutmayan dünyadaki tek kişi.
Hı hı.
Diğeri de Putin.
Hı hı.
Bir diğeri de Trump işte.
Hı hı.
Yani bu denklemde Biden'la iş tutmayan birini aradığı için buraya geldi.
Hı hı.
Baktı ki Münih'te, baktı ki Paris'te bir şey yok. Yani onları Trump muhatap kabul etmiyor Biden'la iş tuttukları için. Kalktı oradan buraya geldi.
Evet.
Hocam Avrupa diye bir şey yok ki zaten.
Bakalım ama
Şöyle yok ki zaten. Yani hayır hayır şöyle, Amerika Birleşik Devletleri hem Avrupa'yı kullandı, hem Ukrayna'yı kullandı, hem İsrail'i kullanıyor aşağıda.
tartışırız. Bunu da tartışırız.
Ve bir şekilde patronaj
Bak Kemal Hocam, Biden,
Şimdi de
etkisi onda. O yüzden Avrupa'ya Biden'da
Biden'la iş tutanlar gitsin bak nasıl Avrupa diye bir şey var durumuna geleceğiz.
Bak şöyle mecazi söylüyorum.
Mesela Almanya'da A F D gelsin bak.
Mecazi söylüyorum. Yani Avrupa'da tek tek ülkelerle muhatap oluyor şu anda şey.
evet. Ya şöyle düşünün. E, Trump Rusya ve Çin'le bir masaya oturdu.
Evet.
Uzlaşıyorlar.
Evet.
Avrupa bundan nefret ediyor şu anda.
Tabii.
Avrupa bu durumdan nefret ediyor. Oradan bakın. Şimdi mevzumuz o değil. Oralara girmeyelim. Günün sonunda kimse hesap soramayacak. Olan oldu. Ukrayna gitti. Neydi? Basra harap olduktan sonra değil mi?
Evet tabii.
Yani Ukrayna harap olduktan sonra oraya gitse ne olur, buraya gelse ne olur?
Badi Harabil Basra.
Ukraynalılar acaba harap olduklarını,
Şey mi? Badi Harabil Kiev yani.
evet, Ukrayna halkı acaba harap olduklarını, kandırıldıklarını, oyuna getirildiklerini, ihanete uğradıklarını biliyor mu?
Bence biliyordur.
Bence de biliyordur.
Biliyordur.
Ama ne olacak?
Çünkü hiçbir şey olmayacak.
Yeni bir kriz çıkacak.
Şimdi yeni bir şey çıkartacaklar.
Evet.
<clears throat> Diyecekler ki barış. Bak sihirli kelime bu, barış. Barışı sağlamak çok büyük bir başarı gibi aktaracaklar.
Öyle öyle.
Yani ne, ne oldu başarı? Silahlar sustu. E gitti ya senin yüzde yirmi toprağın. E gitti ya hadi yüzde elli madenler.
Madenlerinin yarısı.
Gitti ya senin bütün bütçen, üst yapın, alt yapın, nükleer tesislerin.
On binlerce askerin.
Kimin elinde şu anda nükleer tesisler? Yarısı işlevsiz.
Nerede bu kadar habitat, yaşam? Nerede bu tarım alanlarının şu anda ekilebilirlik?
Bitti. Bitti.
Ya dolayısıyla
Görün, görünmeyen şeyler de gitti.
burada, burada bakın Ukrayna doksan birden sonra, bağımsızlığını ilan ettikten sonra daha doğrusu bir büyük bir atılım gerçekleştirdi hakikaten. İki tür atılımı ben dikkatle seziyorum. Bunlardan bir tanesi rejimle ilgili çalışmalar. Parlamenter sistem var. Cumhurbaşkanı var, devlet başkanı var. Hatta yarı parla-, yarı başkanlık diyelim. Diğer taraftan bir kalkınma modeli geliştirdi. Ama oligark dediğimiz o özelleştirmeden dolayı çok zengin olan insanlar, eski Komünist Partisi üyesidir onlar da, muazzam derecede Ukrayna'nın altına oydular, çalıştılar. Milli bir kimliğimiz olsun, milli bir dilimiz olsun, yerli ve milli olalım diye. Olamadılar. Olamadılar. İşte bütün ülkelere yapılan şey şu, bakın Amerika tarafından. Kim ki yerlilik ve millilik söyleminde bir takım çalışmalar yapıyorsa hedeftir kardeşim. <clears throat> Batı'ya endeksli bir ambalaj taşıman lazım.
Eyvallah.
Bunlar da beceremediler. Amerikalılar müdahale etti. Dolayısıyla şimdi en başa döndük.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.